Defterler, kalemler, rengarenk çantalar. Okullar açıldı, okul alışverişi başladı.
Aldım bir şeyler.
Okula başladın mı sen?
Başladım.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
İkinci.
Evet.
Hangi okula gidiyorsun?
Seyda Molla Bahri. İmam Hatip.
Seydamolla Bahri Okulu'na.
İmam Hatip.
Neler aldın peki? Neler var sepetinde?
Defter aldım, kalem aldım, makas aldım, öyle silgi falan.
Yücel İlköğretim Okulu.
Neler alıyorsun bugün buradan?
Malzeme alıyorum.
Neler alacaksın? Neler var listede?
Defter, kalem. Sonra evet, çok güzel.
Güzel şeyler değil mi? Heyecanlı mısın peki?
Hı hı.
Veliler ellerinde listelerle kırtasiyelerin yolunu tuttu.
Vallahi neler var abicim? Defter. Devletimiz sağ olsun kitapları zaten veriyor.
Evet.
Kalem, silgi, açacak. O gibi ihtiyaçları burada gideriyoruz adır.
Evet.
İnanın ki şu an hani sağlık açısından şöyle ucuz yerlerde satılan değil de biz yerinde almayı tercih ettik. Fiyatlardan da şu an herhangi bir bilgimiz yok. Bakacağız.
Evet. Yani kaliteli olsun, sağlıklı olsun.
Tabii tabii kesinlikle.
Güzel geçiyor abi, işte çocukların her şeyini alıyorum. Çocuklarım okula başladı, üç taneler. Bugün küçük kızımın alıyorum, yarın da bunun alacağım.
Veliler kırtasiyelerde ince eleyip sık dokuyorlar, hem uygun hem de sağlıklı ürünler arıyorlar. Kırtasiyeciler de velileri uyarıyor, bazı kırtasiye ürünleri kanserojen madde içeriyor diye.
Okul dönemi başladı. Kırtasiyelerde yoğun bir alışveriş temposu devam ediyor. Burada vatandaşlarımızın, müşterilerimizin dikkat edeceği bir şey var. Kırtasiye malzemesi herkes satar. Ama kırtasiyecinin sattığı kırtasiye malzemesini satmazlar. Ciddi sağlık sorunları oluyor. Ciddi kanseroloji madde, yabancı madde içeren ürünler var. Onlara müşterilerimizin dikkat etmesi gerekiyor. Bu anlamda bizim mağazamıza sattığımız ürünler tamamen ISO 9001 belgeli hijyenik ürünlerdir. Müşterilerimiz alışveriş yaparken ucuz ve markasız ürün almaması gerekiyor. Bunlara özellikle dikkat etmeleri gerekiyor. Şimdi şurada ciddi olmak lazım. Müşteri her şeyi anlamaz. Müşteri şuna çok dikkat etmesi lazım. Belli ve markalı ürünler tercih etmesi gerekiyor. Aynı zamanda mesela bir marka vermeden konuşmamız gerekirse yan ürünleri de var piyasada. Biz atıyorum bu ürünü satıyoruz 100 liraya, bu ürün piyasada taklitleri falan var. Adam 25 liraya satıyor. Bu müşteri yani kesinlikle kırtasiyeciye güvenmesi gerekiyor ve markalı ürünlerin almasını tavsiye ederiz müşterilerimize.
Markalı ürünler.
Tabii kesinlikle sağlıklı ISO 9001 belgesi taşıyan, belgesi olan ürünleri alması gerekiyor.
Kırtasiyeciler yoğunluğun ay sonuna kadar devam edeceğini ve her kesime uygun ürünlerin olduğunu söylediler.
Yani bu ay sonuna doğru bu yoğunluk temposunu bekliyoruz. Her kesime göre fiyat var. Her kesime göre uygun fiyatlar var. Uygun olan ürünlerimiz var, lisanslı ürünler var, lisanssız ürünler var. Fiyat aralığı bizde çeşit olarak yelpaze geniş. Her tür kiseye, her tür vatandaşa hitap edebiliyoruz. Yani ilkokul 1'e başlayan bir öğrencinin maliyeti 50 milyona da çıkar, 250 milyona da çıkar. Burada ne fark eder? Burada kalite fark eder. Ürünün kaliteli olmasıyla yan çakma ürün dediğimiz ürünler arasında %100, %200 fiyat farklılığı var. Dolayısıyla şimdi orijinal ürün aldığı zaman farklı bir rakam çıkar. Çakma ürün tabir ettiğimiz ürünleri alırsa farklı bir ürün yelpazesi cereyan eder. Dolayısıyla o da fiyatlara yansıyor.